Merhaba arkadaşlar. Bu videoda QI coin hakkında bilgi vereceğim. Bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir ön inceleme. AVAX ağında oluşturan bir tokendir BENQI. BENQI hedeflerinden biri Ethereum, Polkadot, Binance Smart Chain, AVAX gibi büyük ana zincir ağların birbirleriyle ağlar yardımıyla birleşmesini ve çapraz zincir merkezi oluşturmayı hedeflemektedir. Sıkışık ve merkezi olmayan ağlarda yüksek ağ ücreti ve engel olmadan kullanım sağlayan uygun maliyetli, kolay erişilebilen bir stratejiye sahiptir. Aslında AVAX ağında oluşturulmuş bir merkeziyetsiz finans tokenidir. Lakin ileride kendi ağına geçebilir. Bunun en büyük örneği Tron'da mevcuttur. Tron ilk önce Ethereum ağında gerçekleştirilmiş bir altyapıdır, bir tokendir. Sonra da kendi kendine yavaşça kendi altyapısını oluşturmuş bir sistemdir ve üzerinde yeni tokenler çıkmaktadır. Aynısını BENQI'de ilerleyen zamanlarda beklemekteyiz. Paylaşılan likidasyon piyasasında anında likide sağlayabilirsiniz BENQI sisteminde. Şu an likide olmuş fiyat açılışı bu şekildedir arkadaşlar. Toplamda bu kadar likidasyon sağlanmıştır BENQI üzerinden. Kolayca teminat olarak kullanılan borçları alıp satış yapabilirsiniz. Yani piyasada arz ve talebe göre her an şeffaf bir şekilde likidasyonunuzdan paranızı çekebilir veya yeni bir para yatırabilirsiniz. Bu para yatırmak için de burada uygulamayı başlat diyoruz. Uygulamaya başlat dediğimizde bizi cüzdan ağlarına yönlendirmekte. MetaMask, Coinbase veya Coin98 gibi veya diğer çalıştığı cüzdanlarla birlikte entegre sağlayarak AVAX ve Bitcoin, Ethereum, Link, USDT, USDC, DAI ve QI likide ederek ek kazançlar sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken MetaMask cüzdanınızı QE'nin uygulamasına entegre edip MetaMask'ınıza herhangi bu coinlerden birini göndererek ve oradan da buraya aktararak likidasyon sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Basit ve kolay bir yöntemdir. CoinMarketCap verilerine baktığımızda ise şu an 608. sırada bulunmakta. Binance ağında oluşturulmuş söylediğimiz gibi fiyatta yine gördüğünüz gibi yaklaşık 0.15 cent civarında bulunmakta arkadaşlar. Fiyat grafiği tamamen bu şekildedir arkadaşlar. İlk çıktığında piyasa yaklaşık 0.40 0.38 cent civarına gelip sonra da yaklaşık 0.10 civarlarına kadar düşmüştür arkadaşlar. Binance, KuCoin, Gate.io, Pangolin, MXC'nin yeni versiyonu Ve birçok önemli merkeziyetsiz finans borsalarında bulunmaktadır arkadaşlar. Almak isteyenler, temin etmek isteyenler Binance'den, KuCoin'den, Gate.io'dan temin edebilir arkadaşlar. Ve burada geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir ön incelemedir. Coinlerin ve tokenların hakkında bilgi vermek, onların üstünde çalışan projeler hakkında yorum yapmak üzerine oluşturmuş bir videodur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günlerde kalın. Bol kazançlar dilerim.